Merhaba çocuklar. 6. sınıflar 2. ünite 5. konusu olan boşaltım sistemine bakacağız birlikte. Bizim vücudumuzda oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılması gerekiyor. Eğer atıklar, boşaltım atıkları vücuttan uzaklaştırılmazsa insana canlıları zehirler. Ve vücudumuzda oluşan üre, karbondioksit, su, tuz gibi atıkları vücudun dışına atılması olayına boşaltım denir. Boşaltım gerçekleştiren organlarımıza da boşaltım sistemi organları diyoruz. Boşaltım sistemi organlarımızda böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üretra. Fakat bunları biraz kısa, kolay şekilde öğrenmeyi sağlayalım sizinle. İlk olarak böbrekler diyorum. Böbreklerdeki E harfini büyük yazıyorum. Bu bana kodlama sağlayacak. Böbreklerdeki E harfi sizin daha sonra karıştıracağınız acaba üretra mı önce gelecek, üreter mi önce gelecek karmaşasını önleyecek. Üretrada A harfi olduğunu görüyorum. Yani o zaman buraya böbreklerde E olduğu için buraya da üreter gelecek diyorum. Üreter geldi. Böbreklerde böbrek atar damarıyla gelen kan içerisinde oksijen bulundurur. Ama aynı zamanda içerisinde idrar da bulundurur. Yani atık madde bulundurur. Böbreklere bu kan geldikten sonra temiz kan, böbrekler idrarı süzer ve içindeki oksijeni alır. Sonra geri olarak böbrek toplar damarı ile içinde idrar olmayan ama bu sefer içinde karbondioksit olan ve dolaşım sisteminden hatırlıyorsunuz buna kirli kan diyordu. Kan kalbe gönderiliyor. Böbreklere atar damarlarla kan geliyor. Tabii atar damarlar direkt değil, hücrelere, böbrekteki nöron hücrelerine ulaşmasını sağlayan böbrek kılcal damarları. Ve burada böbrekler kanı süzüyor. Kanı süzdükten sonra böbrekler idrarı oluşturuyor. Oluşturduğu idrarı üretere iletiyor. Üreterden sonra iletildiği kısım idrar kesesi. İdrar kesesinde artık karşımıza bir A harfi çıktı bakın. Yani artık buraya üretra diyebiliriz biz de. Bu A harfleri de buradan eşleştirebilirsiniz. Yani böbrek, üreter, idrar kesesi ve üretra. Bunların diğer isimleri de var. Onları da yazmak istiyorum. Üretere idrar borusu deniyor.
İdrar kesesinin diğer adı mesane. Üretraya da idrar kanalı deniyor. İkisiyle de karşılaşabilirsiniz, iki isimleriyle de. Tek tek görevlerine bakacağız şimdi. İlk olarak böbrekle başladık. Böbreklerimiz kanda atık madde olan fazla su, tuz, vitamin, mineralleri süzerek idrarın oluşturduğu organlardır. Yani kandan bunları süzdük, böbrek atar damarıyla gelen kandan bunları süzüyor, idrarı oluşturuyor ve böbreklerde gerçekleşen süzme olayı sonucunda kan bunlardan arındırılmış hale geliyor. İkinci yapımız böbrekte oluşan artık idrar, böbreklerden çıkan idrar üretere iletiliyor. Üreterde sonra idrar kesesine iletiliyor. İdrar kesesi düz kastan yapılmadır. Yani bizim kontrolümüz dışında. Bu da bir süre idrarı depolayabiliyor. İçerisinde idrarı bir süre tutuyor ve belirli bir miktardan sonra kasılma ile birlikte idrarı gönderiyor. İdrarı nerede gönderiyor? Üretrayla. Üretra, idrarın vücut dışına atılmasını sağlayan kısımdır. Böbreklerin yanı sıra vücudumuzda boşaltımla yardımcı olan bazı yapılarımız da var. Bunlar da karaciğer, deri ve kalın bağırsak vücudumuzdaki atık maddeleri uzaklaştırmaya yardımcı organlarımız. Akciğerler nasıl bir atık oluşturuyor ona bakalım. Cama uf uf diye üflediğinizde şunu görürsünüz. Camda su buharı oluşur ve siz bunu parmağınızla yazı yazabilirsiniz. Ama aynı zamanda verdiğimiz havada da biz ne olduğunu biliyoruz? Karbondioksit. Yani akciğerlerin atığı karbondioksit ve su buharıdır. Derimizde hepiniz spor yapıyorsunuz, koşuyorsunuz. Muhtemelen teriniz ağzınıza gelmiştir ve terinizde tuzu hissedersiniz. Yani derimizle attığımız terde su ve tuz vardır. Su, tuz diyebilirler ya da direkt ter diyebilir. Derinin atığı su ve tuz ya da ter diye adlandırılabilir. Kalın bağırsağımızın atığına geldiğimizde ise su, safra ve sindirim atıkları, yani tükettiğimiz besin maddeleri sindirim atıklarını oluşturuyor ve bununla birlikte su ve safra ile birleşiyor ve bizim sindirim atığımız olan aynı zamanda dışkıyı, yani kakayı oluşturuyor. Şimdi bununla ilgili bazı sorularımız var, onlara bakalım. Kübra boşaltım sistemini oluşturan yapı ve organları şema üzerinde aşağıdaki gibi isimlendirmiş. Kübra'nın şema üzerinde yaptığı isimlendirme ile ilgili ne söylenebilir? Bakalım doğru bir şema yapmış mı? Böbrek vermiş ilk, evet. Arkadan üreter, e'ler. Bura bize kopya olmuştu. İdrar kesesi, evet ve üretra. Tamamen doğru yapmıştır. Tamamen hatalıdır. Üreter ve üretrayı birbirine karıştırmıştır. İdrar kesesi üretrayı birbirine karıştırmıştır. Hayır, bu Kübra öğrencimiz hepsini doğru yapmış.
Boşaltım sisteminde daire ve kare sembolleriyle temsil edilen yapı ve organ görevleri aşağıda verilmiştir. Daire kanı süzerek idrar oluşumunu sağlar. Bu böbreğin görevi. İdrarı vücuttan dışarı atar. Yani en sondaki idrar borusunun, idrar kanalının görevi olması gerekiyordu. Yani Bursa. Vücudumuzda idrarın dışarı atılıncaya kadar biriktirildiği yer, yani bekletildiği alan, bu da bizim idrar kesemiz, yani mesane. Diğer konuda görüşmek üzere çocuklar. İyi günler.